Oyuncu Eymen'den hepinize.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Mega Money, pardon, Garden neydi oyunun adı?
Arkadaşlar bu arada arkanızda gördüğünüz arabalar gerçek ve bu Lamborghini değil.
Evet, bu benim arabam 75 binlik.
Bu. Bu Lamborghini değil.
Evet, bu benim arabam. Bu arada şu an Cancan'ın evindeyiz. Çok güzel bir evi var. Benim evim de var. Bayağı geliştik. Ama video çekemedik çünkü Kutay vardı. Hani annesi kızıyor ya. O yüzden yani çekemedik.
Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim 6 tane arabam var.
Evet, 6 tane arabası var, benim 2 ama. Şimdi ben kendi evime gidip arkadaşlar size göstereceğim. Can, sen de konuşmazsan sevinirim. Ya benim bir tane daha arabam vardı. Çıkartmaya gerek yok onu şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradan para alıp böyle evimizi falan geliştiriyoruz. Ben evin bütün katlarını size gezip göstereceğim. Bu arada biraz bekledik yani 285 bin liram var. Şimdi
Benim az önce 500 binden fazla vardı.
arkadaşlar buraya girince böyle yerler karşınıza çıkıyor. Şöyle
Kanka garajına gelsene.
dur bir dakika, bowling salonu falan var burada. Sonra burada tuvalet var. Bir dakika bir şey yapacağım. 2 dakika bakmayın. Zor. Zor. Tamam, yaptım.
Kanka bir garaja gel bir.
Tamam dur. Şimdi üst katı da göstereyim, geliyorum. Şurada havuzumuz var gördüğünüz gibi. Bakın şu, pardon havuz değil bura. Özür dilerim.
Arkadaşlar ben ondan daha iyiyim. Kutay'dan da şu an daha iyiyim.
Evet. Ama ben evi %47 tamamladım. O %40. Neyse. Bura.
Evet. Ne %40 lan? Ben %53 tamamladım.
He. Şimdi burada havuzumuz var. Böyle odalarımız var işte. Sonra burayı da almadım daha. Dur alalım bari. Boşuna bırakmayalım. Bu odayı yapalım. Cancı'nın dediği garaja geliyorum. Benim garajım mı?
Evet.
Hadi. Ah, on. Uy.
Oğlum.
Ben sinema salonu yaptım.
Merhaba. Ne?
Sinema salonu yaptım.
Neredesin?
Kanka dur bir sana ekrandan göstereceğim. Arkadaşlar şu an WhatsApp'ta konuşmadan gösteriyorum.
Boş ver sen şimdi.
Bak bak.
Üst katta mısın? Neredesin lan üst katta mısın?
Pişt, bak bak.
Oha! Kanki sen neredesin?
Ben üst kata çıktım. İkinci katta bir yerde. Kanka Kutay bizi öldürmesin ya.
Kanki ben hemen evime gidiyorum, bakıyorum. Direkt reset attım şimdi. Koşa koşa evimde yapmaya başlayacağım onu.
Başla. Kendi şey böyle kendi kendine değişiyor bu arada fotoğraflar.
Bayağı para var. Evet. Şu şeyi.
Hayır.
Hadi beyler.
Oy son anda. Şimdi arkadaşlar bugün araba almaya çalışacağım ve mega köşkü bayağı bitireceğiz. Zaten video öncesinde gördünüz zaten bayağı yapmışım ben. Yani yaptık biz.
Nereye yaptı lan bu?
Arkadaşlar bütün arabaları almaya çalışacağım gerçekten sizin için. Ve bu tarzda videolar gelmedi.
Abi ben kanki bir üst kata geçiyorum. Bir üst kat.
Ya vay. Neyse. Geç bakayım.
Bir üst kata geçiyorum ben.
Geç bakayım. Ben bir tane şöyle ucuz bir araba bulayım. 90 TL var. Güzel. 190 TL'ye.
90.000 TL.
Evet 90.000 TL doğru.
Yatak odasını yaptım.
Arkadaşlar oyun bu arada her şeyi full yapmanız lazım. Bütün arabaları almanız ve bütün evleri bitirmeniz lazım. Bu kadar. Başka yok.
3 tane ev değil de yani 3 tane mekan var arkadaşlar. Ve ben şu an klozet yaptım galiba. Lavabo.
Klozet mi yaptın?
Ay. Ya küvet yapamadım ya.
Abi ya hadi ya çok az param var ya.
Senin kaç paran var?
Şu an 2000 çünkü 285 bini bütün evi tamamlamak için harcadım.
Benimki de 2614.
2614 mü? Şimdi benim 132 bin.
132 bin. Seninki neden bu kadar fazla? Kanka sen kaç bitirdin?
Ben kaç bitirdim? Ben %50 bitirdim.
Ben de %56.
Güzel. Ya abi hiçbir yer yok ki yapacağım. Ya Bodrum'a inmek istemiyorum ya. Abi Bodrum çok pahalı.
Bodrum arkadaşlar, Bodrum çok kötü, siz bakmayın. Yani siz bakarsanız bir şey olmaz. Biz sinir krizi geçirdik.
Yani ölüyoruz biz. Öldük biz. Öldük biz.
Bir tane kapıya 200 binden fazla para mı verilir?
Yani.
Bakın ineyim.
Bu nasıl bir yani? Nasıl bir tay?
Göstereyim hatta. Bakın bir tane kapı 264 bin. Bir tane duvar 189 bin. Işıklar 2000 ay 200 bin 226 bin. Duvar 37 bin. Tamam, şunu alalım. Sonra yine duvar 226 bin.
Oğlum sende kaç bin onlar? Sende kaç bin?
Ben de bayağı bin işte. Aynısı ya. Aynısı oluyor ikisi de.
Ben Bodrum kat nerede lan? Bodrum kata iniş nerede?
Bowling salonunun yan tarafında diye biliyorum.
Tamam.
Şimdi kanka bowling salonuna gel.
Yok. Tamam gördüm.
Oradan yana doğru git.
Bir de.
Öyle var.
Bende duvar. Bak bak. Bende kapı. Bura nere lan? Kapı 2 200 264,652 lira. Duvar şey lira 89 bin. 2
Ben o duvarı aldım.
220 ne?
Ben o duvarı aldım işte 89 bin olan.
Bak.
Evet arkadaşlar, biz biraz para kasıp geldik vallahi. Ama Bodrum ya yetmez yani bu para.
Kanka ben biraz gezeceğim, para gelsin. Kanki sana bir soru. Lamborghini'den çok iyi bir araba, yani çok iyi bir araba, arabayla mı gezeyim yoksa Lamborghini ile mi gezeyim?
Bence Lamborghini'den çok iyi bir arabayla gez. Kanka bende tek Bodrum kalmış herhalde ya.
Tamam.
Bu ne?
Kanka boş ver. Biraz para biriktir. Senin bike'ının nerede? Benim yanımda.
Güzel. Arkadaşlar bakın şimdi bug yapacağım. Şuraya otur dedim ve sinema salonunun içindeyim bir anda. Işınlandım duvarın içinden.
Gel seni almaya geldim. Biraz gezelim.
Kanka oyunda 3 kat mı var?
Hayır.
Kaç kat var?
5 kat falan var.
Ha. Tam da Bodrum hariç.
5 kat var mı?
Ben Bodrum hariç bütün her şeyi tık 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 yapacağım.
Sen bir gelsene.
Hayır ya, yanlışlıkla. Lavabo, ayna, küvet, tuvalet,
Hadi.
ışıklar, tamam.
Oğlum Kutay oyuna girdi gene.
Yine mi oyuna girdi? Ya hani kızmazdı? Oynama diye bir şey atmış.
Hayır aynama. Ne diyor?
Kanka oyunda tamam. Biri Babi sen gerçek misin yazmış.
Biz gerçek misin derken.
Bilmiyorum, oyunda Babi diye biri var herhalde. Eskiden yazmış çünkü oyunda.
Yo oğlum Babi diye biri var. Yok.
Evet, önceden yazmış. Fan diye biri de yok. Yoruma atan o.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kutay.
Kutay yiyecek şimdi seni.
Ren.
Evet, 89 bin liramı aldım.
Kutay. Hayır.
Kayu.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Güzel Kutay.
Öyle mi yazdın gerçekten?
Evet git bak.
Gördüm.
Aa artık çıkmış oyundan.
Ha Gabi. Ama bak Kutay kızar dedim ben sana. Sen oynayalım video çek dedin.
Ya ne kızdı? Aynama, aynama diyor ya. Aynama diyor sadece.
He, oynama demiyorsa sorun yok. <laughs> Öyle mi yani?
Oynama demiyor. Ya kardeşim gelsene ya dışarı.
Ya niye illa dışarı mı gelmem gerekiyor seni mutlu etmek için?
Ya hadi gel daha.
Tamam abicim, geliyorum hemen. Işınlanıyorum. Işınlan. Dım. Tamam, ışınlandım. Ne oldu?
Kanka arabaya bin.
Yok, ben kendi arabamla gezeceğim.
Hayır gel gel, seni kendim gezdirmek istiyorum, gel.
Tamam, geliyorum. 1 milyona 300 bine arabayı alabilirsem çok iyi olur.
Ne?
300 bin liralık arabayı alabilirsem çok iyi olur. Hızlı hızlı gezeriz.
Yani Kutay'ın arabası.
Yok, kırmızı olan mı?
Kutay evet. Kutay 300 bin lira verdi ya.
300 bine başka araba var mı ona bakıyorum şu an. Varsa alırım. 250 bine de varmış, o da olur.
O şey Lamborghini.
Arkadaşlar Cancan'ın işi çıktı. O yüzden kapattı. O yüzden videoyu bitiriyoruz. Zaten bayağı bir şey oldu. Bayağı video çektik. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hihihi.